Tourism Journal'dan tekrar merhaba. Şu an Alanya'dayız. Muhteşem bir hava. Şubat ayındayız ama inanın şu anda denize giresi geliyor insanın. Gerçekten cennet bir yerdeyiz. Bugün C R I Türkiye bisiklet yarışlarının üçüncü ayağı gerçekleşecek. Şu anda Kleopatra plajının hemen yanında Kleopatra özel yarışı için buradayız. Arkamda görmüş olduğunuz sporcular dünyanın birçok ülkesinden geldiler. Japonya'dan, Belçika'dan, Almanya'dan, ülkemizden katılan sporcular ve takımlar var. Bugün burada bir bireysel yarışla başlıyor. Bugün, e, Ant-, Alanya'nın merkezinde yarışıyorlar. Yarın yine uluslararası bir yarış var. Olimpiyat puanı almak için, dünya puanı almak için yarışacaklar. Ülkemiz artık bu konuda gerçekten söz sahibi ve ev sahibi ülke olmaya başladı. Özellikle de Alanya. E, Tour of Alanya markasının da doğduğuna beraber şahit oluyoruz. Yavaş yavaş gelişen bir süreçten artık kartopunun büyüdüğünü ve hızlandığını gördüğümüz bir sürece doğru adım attık. Şu anda arkamda on altı tane uluslararası takım var. E, yaklaşık yüze yakın sporcu yarışacak. E, bunlar yaklaşık bir buçuk aydır Antalya'da ve Alanya'da konaklıyorlar. yirmişer kişilik ekipler halinde. Bu da kış turizmi için ciddi bir canlılık demek. Buradan tanık olduğumuz bir şey de şu. Gelen takımlar, e, hem otelde hem dışarıda ciddi bir, e, döviz bırakıyorlar. Bu turizm açısından çok güzel. Biliyorsunuz bizim Tourism Journal olarak on iki ay yetmez on üç ay olsun diye bir sloganımız var. Turizmi on üç aya yaymaya gayret ediyoruz. Bunu da Bisiklet Turizmi Derneği gerçekten müthiş bir şekilde başarıyor. Özellikle İspanya örneği var. İspanya'da biliyorsunuz yarışlar düzenlendikçe insanlar oraya bisikletleriyle gidebilmeyi akıl ettiler ve oraya artık şu anda ciddi bir bisiklet turisti gidiyor. Artık bu ülkemiz için de geçerli. Alanya bunun gerçekten başkenti. Türkiye'de bisikletin başkenti. Şu anda Alanya'da arkamda görmüş olduğunuz yarışçılarla beraber, beraber bir halk sürüşü de yapılacak. Buraya yabancıların, turistlerin geldiğini görüyoruz. Az sonra sizlere de göstereceğiz. Ülkesinden buraya bisikletle gelmiş, yanında bisikletiyle gelmiş. Burada bisikletçilerle, yani sporcularla beraber bir profesyonel tur atma deneyimini de sunuyoruz. Şimdi birazdan start alacak. Sizlerle tekrar bunu paylaşmaya devam edeceğiz.